Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrenciler, bugün sizlerle üçüncü sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Kitabı sayfa on iki on üç M E B Yayınları üçüncü sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Kitabı Güçlü Yönlerimiz Metni Cevapları sayfa on iki on üçü yapacağız. üçüncü sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Kitabı Güçlü Yönlerimiz Metni Cevapları. üçüncü sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Kitabı sayfa on iki on üç. Soru: Aşağıda verilen metni okuyunuz. Cevap: Elif'in güçlü yönleri. Beden eğitimi ve oyun dersi öğretmenimiz voleybol takımı için seçmeler yapacağını duyurdu. Seçmelere spora ilgisi ve yeteneği olan tüm öğrenciler katılabilirmiş. Panodaki yazıyı görünce ablam, "Elifçiğim, seçmelere sen de katılsana" dedi. Sence ben uygun muyum abla dedim heyecanla. Ablam, "Bunun için önce bir öz değerlendirme yapman lazım" dedi. Ben şaşkınlıkla, "Nasıl yani" dedim ablam. Önce güçlü yönlerini düşünelim. Hareketli olman, hızlı koşabilmen, sağlıklı beslenmen, arkadaşlarınla iyi anlaşman, bunlar bir sporcu için önemli özellikler dedi. Ben de, "Bunlar yeterli mi abla" dedim. Ablam, "Bunlar önemli ancak yeterli değil. Okul takımında spor yapmak istiyorsan başka yönlerini de güçlendirmen gerekir" dedi. Merakla sordum. Hangi yönlerim? Elifciğim, okul takımında sporcu olabilmek için daha planlı, sabırlı, dikkatli ve disiplinli olmalısın dedi. Biraz moralim bozulduğunu görünce de ekledi. Biliyor musun, bunlar değiştirebileceğin, geliştirebileceğin özelliklerin Elifciğim. Bunun için birlikte bir plan yapıp çalışabiliriz dedi. Üçüncü sınıf Hayat Bilgisi M E B Yayınları Çalışma Kitabı sayfa on üç cevapları. Soru: Metne göre Elif'in güçlü yönleri ve güçlendirmesi gereken yönlerini belirleyiniz. Buna göre soruları cevaplayın.
Cevap: Elif'in güçlü yönleri: birinci. Hareket etmeyi sevmek. İkinci. Hızlı koşması. Üçüncü. Sağlıklı beslenmesi. Dördüncü. Arkadaşlarıyla iyi anlaşması. Güçlendirmesi gereken yönleri: Birinci. Planlı olmak. İkinci. Sabırlı olması. Üçüncü. Dikkatli olması. Dördüncü. Disiplinli olması. Birinci. Elif güçlendirmesi gereken yönlerini ne için geliştirmelidir? Cevap: Elif güçlendirmesi gereken yönlerini daha iyi bir sporcu olabilmesi için geliştirmelidir. İkinci. Elif bu yönlerini geliştirmek için neler yapmalıdır? Cevap: Elif bu yönlerini geliştirmek için ablasıyla planlar yapıp buna göre çalışma yapmalıdır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler.